Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilişim Mesleği kanalından Ali. Bugün sizlere e, domaininiz ve hostinginiz üzerinden, yani alan adınıza hitap eden nasıl kurumsal bir maile sahip olursunuz, yani şirket mailine nasıl sahip olursunuz, bunu anlatacağım. İlk önce sitemizin, yani aldığımız hosting ve domain adı domaini e, cPaneline giriyoruz. Yani cPaneline girmemiz için gereken şey ise hosting'tir. Buna sahip olmamız için ne yapmamız gerekeceğini blogumuzda sizlere anlattık. Ee, yanlış hatırlamıyorsam videosu da vardı sanırım, olmayabilir ama blogumuzda mutlaka var. Aşağıya linkini bırakacağım. Nasıl hosting al- almamız gerektiğini. Yani hosting olmazsa domain e, olmasının bir anlamı yok. Domain olmazsa host'un olmasının bir anlamı yok. Yani e, asıl olay cPanel'de, yani domain ve host'un name server'lar üzerinde birleşip e, tek bir vücut haline gelmesine, yani şu görüntüyü almasına web site diyoruz. E, dört satır aşağısında veya beş satır aşağısında e-posta kısmı olacaktır. cPanel'imize geldiğimiz zaman bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beşinci de cPanelimizde e-posta bölümü var. E-postada e-posta hesapları kısmına geliyoruz. Ardından geldiğimizde oluştur butonuna tıklıyoruz ve daha sonrasında et bilişim mesleği nokta com olarak anılacakmış. Yani uzantısı. Ee, ben info et bilişim mesleği nokta com olsun istiyorum. Şuraya kafama göre de bir şifre belirleyeceğim şimdi. Siz tabi hangisini daha çok seviyorsanız onu koyarsınız. Daha sonra hiçbir şeye dokunmanıza gerek yok. Aşağıdan oluştur butonuna tıklıyorsunuz. Peki her şey bu kadarla bitiyor mu? Tabii ki de bitmiyor. Burada info et bilişim mesleği nokta com şeklinde, yani benim mail adresim oluştu. Buraya check email ile tıklayarak e, yönetim paneli, yani mail adresinizin yönetim paneline gidiş giriş yapabilirsiniz. İsterseniz Hatror veya Round Club, Round Club, bunlardan bir tanesini kullanabilirsiniz. Ee, onların alternatifi Round Club. Onlar da zaten onu önermişler. Open dediğimiz zaman ana dizinimiz meydana gelmiş, gelmekte ve bana ulaşıp bilgi almak isterseniz info et bilişim mesleği nokta com adresinden ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Mail açma işlemimiz bu kadar. Yine mailinize gireceğinizde buradan girebilirsiniz. Ee, bir diğer videomuzda e, nasıl mailimize e, Gmail, e, yani Google cihazlarını kullanarak telefonumuzdan nasıl hızlı bir şekilde girebileceğimizi anlatacağım. E, tabi bu videoya yüz like gelirse, geleceğini zannetmiyorum. Onu biraz düşürelim, elli like gelirse olsun. Herkese iyi bloglar dilerim.